Merhaba, ben logonetsis E R P Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Mustafa. Bu videoda N D I uygulamasında rehber tanımlama işleminden ve tanımlanan rehberlerin N D I formlarında nasıl kullanılabileceğinden bahsedeceğim. N D I modülündeki rehber tanımlama ekranı, tasarlanan N D I formlarında kullanılabilecek rehberlerin oluşturulduğu bölümdür. Yeni bir rehber tanımlarken öncelikle her rehber için benzersiz bir rehber kodu girilmesi gerekir. Açıklama alanında rehber görüntülendiğinde başlık olarak gösterilecek bilgi belirlenir. Örneğin eğer muhasebe hesap kayıtları ile ilgili bir rehber oluşturuyorsak bu alana hesap planı rehberi gibi kullanıcıya gösterilecek bir başlık yazabiliriz. Rehber sorgusunda kullanılacak tablo ya da view nesnesi hangi veri tabanında bulunuyorsa öncelikle o veri tabanı için bağlantı tanımlaması yapılmalı ve bu alanda bağlantı kodu seçilmelidir. Tablo adı alanında ise rehber sorgusunda kullanılacak tablo ya da view'ın nesne adı girilmelidir. Hesap planı kayıtlarını getirmek için T B L MuPlan tablosunu veya MuPlan View'ını kullanabiliriz. Kısıt alanında rehberin bağlı olduğu tablodaki herhangi bir alana kısıt ekleyerek rehberde gösterilecek kayıtları filtreleyebiliriz. Örneğin muhasebe hesap planı rehberinde sadece muavin hesapların listelenmesini istiyorsak kısıt alanına A G M eşittir M ifadesini yazabiliriz. Rehber kodu tanımlandıktan sonra rehber detay sekmesinde rehberde gösterilecek saha bilgileri tanımlanmalıdır. Gösterim sırası alanına rehbere ekleyeceğimiz sahaların hangi sırada gösterileceğini numaralandırmamız gerekir. Örneğin ilk bilgi olarak hesap kodunu birinci sırada, diğer bilgi olarak hesap adını ikinci sırada gösterebiliriz. Alan adı kısmı rehberde göstereceğimiz sahanın veri tabanındaki karşılığıdır. Burada açılır kutuya tıkladığımızda View ya da tablodaki sahalar listelenir. Açıklama alanı ise rehberdeki bu sahanın kullanıcıya gösterilecek başlık bilgisini ifade eder.
Odakla seçeneği rehber açıldığında arama yapmak için imlecin hangi sahaya odaklanacağını belirler. Birden fazla saha eklediğimizi düşünürsek rehber test butonuna tıkladığımızda imleç odak olarak seçtiğimiz sahaya odaklanacaktır. Dönüş alanı ise rehberden uygulamaya geri döndürülmesini istediğimiz sahanın hangisi olduğunu belirlediğimiz seçenektir. Dönüş değeri için bu rehberde hesap kodunu seçebiliriz. Oluşturduğumuz rehberleri henüz tasarım aşamasındayken rehber test butonunu kullanarak ekrandaki gibi kontrol edebiliriz. Tanımladığımız rehberleri N D I formlarında kullanabilmek için ilk olarak V C L palet alanındaki N D I rehber buton bileşenini formumuza eklememiz gerekir. Rehberden dönen yani seçilen bilgileri formda gösterebilmek için Edit bileşenlerini kullanabiliriz. Rehber buton bileşenini forma ekledikten sonra Object Inspector alanından kullanmak istediğimiz rehberin kodunu seçmemiz gerekir. Bunun için rehber kodu özelliğine tıklayarak tanımladığımız rehberi seçiyoruz. Rehberden seçilen bilginin forma aktarılabilmesi için bu bilginin hangi alana yazdırılacağını belirtmemiz gerekir. Bunun için Custom Edit alanını kullanıyoruz. Yani rehberden dönen değer hangi edit bileşenine yazdırılacaksa bunu Custom Edit üzerinden tanımlıyoruz. Eğer rehberden birden fazla bilgi dönecekse, örneğin muhasebe hesap kodunun yanında hesap adı da getirilecekse, bu durumda Return Field Index alanına iki değerini girmemiz gerekir. Bu şekilde tanımladığımız rehberleri N D I formlarında kullanabiliriz. Teşekkürler.